Evet, tabii bu Instagram bize bir saat verdiği için maalesef <clears throat> e, yayın kapandı. Şimdi alayım.
Benim son söylediklerim duyuldu mu bilmiyorum. Ben konuşmaya devam ettim o sırada ama.
Bence duyulmadı çünkü çok ani kesti.
Ha,
Duyulmadı. Yani en son şey söylüyordun, hani bu konuyla ilgili konuşmak uzun ve şeyli bir şey, hani meşakkatli bir şey falan.
ha, ödevlerle ilgili.
Evet.
Evet, evet, ödevlerle ilgili. Yani nasıl yaklaşmalıyız? Sabırla yaklaşmalıyız ve e, özellikle hani çok böyle uzun süreye yayılıyorsa o ödevler, e, hani bununla ilgili olarak zamanı somutlaştıracak bazı yöntemler kullanabiliriz. Ne olabilir? Bu kum saati olabilir ya da e, normal işte ben e, analog saatler vardır ya alarmlı. Onlardan aldım mesela. Hani karşısına koyup e, alarm kurup e, şu kadar süren var bak bu kadar süre içerisinde ödevini tamamlaman gerekiyor ve tamamladığı kadarıyla da yetinmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, tamamlamıyorsa orada bırakıp evet süremiz bitti artık hani atıyorum yarım saatlik bir ödevse belki kırk beş dakika verebiliriz. kırk beş dakika içinde bak sana ben ekstra bir de on beş dakika daha veriyorum ve saati şimdi ayarlıyorum ya da kum saatini ayarlıyorum deyip hani o şekilde e, çocuğumuzu yönlendirebiliriz. E, ve hani takıldığı, zorlandığı noktalarda da destek olmaya devam edebiliriz. Özellikle hani e, çocuklar bazen birinci, ikinci sınıfta buna destek, e, bu desteğe ihtiyaç duyabiliyorlar. Bilmiyorum sen nasıl yapıyorsun yani? Sen de bir e, birinci sınıf, ikinci sınıf velisi olarak.
Biz ödev yapmıyoruz. <laughs> Biz ödev yapmıyoruz dermiş. Yani şimdi şöyle bir şey var. Tabii ki hani bizim okul saatlerimiz biraz daha kısa e, burada. E, ama hani şunu söyleyeyim. Yani benim çocuğum da ödev yapmaktan hoşlanmıyor. Ama hangi ödevden? Yani mesela yazıyla ilgili ödevlerden hiç hoşlanmıyor. E, evet.
Hoşlanmıyorlar, evet.
Yani çünkü hani muhtemelen işte eli ağrıyor, çok onu şey yapmak istemiyor vesaire. İşte burada yine bakış açısıyla alakadar bir şey. Mesela birinci sınıfta burada verilen ödevi yapmadığın zaman yani hiç kimse sana neden ödevi yapmadın demiyor. E, dolayısıyla ben onun bu yani birinci sınıftaki bir çocuğun ödeve negatif bir anlam yüklemesini istemediğim için açıkçası ödev konusunda zorlamıyorum.
Hı hı.
Ama o belki benim buradaki sistemin şansı olabilir. Yani çünkü yapmadığı zaman herhangi bir negatif bir tepkiyle karşılaşmıyor. Ee, ama mesela öğretmenin de genel olarak söylediği şu oluyor mesela, hani ödev neyse yarım saat yapsın bunu. Yani yarım saatten fazla sürüyorsa bıraksın.
Şimdi burada tabii ki öğretmenle e, öğretmenin beklentisi de çok önemli.
Hı hı.
Oradaki sistemde öğretmenin beklentisi nedir bilmiyorum. Hani birinci sınıftaki ödeve çocuğa ne kadar ödev veriyorlar? İşte bunun tamamlanması mı beklentisi yoksa çocuğun çaba harcaması mı? Çünkü benim bakış açım şöyle.
Hı hı.
Tabii ki hani ödevsiz bir sistem yok. Amerika'da da yok yani burada da ödev veriyorlar. Hiç vermiyor değiller. Ya da en Nasıl?
Finlandiya'da var. Finlandiya'da var.
Finlandiya'da var mı? Ha, ödevsiz sistem. Burada da yani tam bilmiyorum.
Evet.
Şimdi her eyalette ve her okulda farklılıklar olabiliyor çünkü. Ama benim temeldeki düşüncem şu. Ödevle ilgili negatif bir inanç geliştiren bir çocuğun hayatı boyunca tek başına ödev yapma ihtimali bence biraz daha zor. O yüzden ben ödevi anne baba arasında, şey, ebeveyn ve çocuk arasında bir gerilim olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bence bu çocukla öğretmen arasındaki bir mesele olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bu senin sorumluluğun, yaparsan yaparsın, yapmazsan hani öğretmenle senin arandaki ilişki bu.
Kesinlikle öyle.
Yani hani ben buna karışamam. Tabii ki yardım istediğim noktada e, yardım etmek önemli bir şey.
Hı hı.
Ama dediğim gibi Türkiye'deki sisteme de çok iyi, iyi hakim olmadığım için hani sistem benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de biraz ebeveynin çocuğun ödevini yapmasına yönelik böyle çok anlamsız bir sistem. Yani tabii ki yani projeler yapılıyor. Belli ki onu anne baba yapmış yani. Çünkü o yaştaki çocuk onu yapamaz. Hani şimdi bunu, bunun kime faydası var?
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten bilmiyorum. Ee, ama bu sistem Hı.
Bir de hani
Devam.
ay sözünü kestim. Yani bir de hani projeler dedin ya hani hani daha böyle aslında yaratıcı çocukların artık bu çağ çocuğunun daha çok ilgisini çekebilecek ödevler verilebilir. Yani e, atıyorum matematik e, problemleri mesela hani markette gerçek alışveriş sürecini çocuğun yaşaması, deneyimlemesiyle e, ilişkilendirilebilir matematik problemleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, bunun gibi pek çok konuda e, çocuklara hayatın içinden hayata entegre edebileceği becerilerin geliştirilmesi adına ödevler verilebilir. Biz de terapide ödevler veriyoruz mesela hani e, onu kullanıyoruz biz de ama e, ne için kullanıyoruz?
Ama terapide de bazen terapide de yetişkinler bazen yapmıyor.
Gerçek hayata yapılmıyor, değil mi? Tabii tabii yani terapide de yapılmayabiliyor.
Evet, bazen yapmıyor yani, değil mi? Hani aynen öyle.
Ee, ve e, ay, hani sonuçta verdiğimiz ödevler ama gerçek hayata nasıl entegre edilebilir edinilen davranış, kazanılan davranış. Bir tane e, kağıtta burada e, verilen problemleri kağıt üzerinden e, çözdüğü sürece sürekli olarak e, bu, bu ona hani gerçek anlamda analiz sentez becerisi kazandırmıyor.
Hı hı, hı hı.
Yani verilen görevi yerine getirmekle e, sınırlandırılıyor. E, dolayısıyla hani çocuğun e, gerçek hayata beceriyi e, geçirebileceği belki e, ödevler verilse çok daha hoş olur diye düşünüyorum ama şimdi bu çok uzun bir konu.
Evet.
Daha da e,
Evet, bu çok uzun.
Ee, ve hani belki bununla ilgili de e, ayrı bir canlı yayın yapabiliriz. Yani bu sisteme rağmen anne babalar neler yapabilir, bunu birazcık konuşabiliriz. Ama ben temel olarak dediğim gibi yani bunu çatışma haline getirmeyin çocuğunuzla ilgili.
Evet.
Yani bu senin sorumluluğun. E, yardımcı olmamı istediğin noktada sana yardımcı olabilirim. Ne kadar zamana ihtiyacım var? Şu kadar zamana ihtiyacım var. Tamam. İşte dediğim gibi senin hani dijital saatler olabilir ya da telefonun saatini bile kurabilirsiniz. İlla bir şey almanız gerekmiyor onun için.
Hı hı.
E, bu zaman bittiğinde evet şey yapabilirsin. Bir de şöyle bir şey var. Hani okuldan geldikten sonra zaten çok yorgunlar. Hemen böyle işte yemeğini ye, ödevini yap vesaire gibi e, yaklaşımlar da çocuk için stresli bir şey. Bence bunu da kendi belirlemesi lazım. Hani sen ne zaman e, işte ödevini yapmak istiyorsun? Yemekten sonra mı, işte yemekten önce mi? E, gibi bir takım yine çocuğun kendi sorumluluğunu kendisinin alması için bir takım destekler verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama temel olarak bence bu anne baba arasında, şey, ebeveyn ve çocuk arasında bir gerilim olursa hayatınız boyunca gerilim olmaya devam edecek. Ee, bitirelim mi canlı yayını?
Aa,
Sen de çünkü orada meşgul.
bir, bir, bir soru daha var. Beş buçuk yaşında kızım var.
Tamam.
Ee, ölümle ilgili nasıl konuşacağımı, nasıl tatmin edeceğimi bilemiyorum. Ee, babaannesinin, e, dedesini de birkaç ay evvel kaybetti. Başınız sağ olsun. Ee, sürekli özlediğini söylüyor ve ağlıyor. Ee, şimdi özlemesi çok normal. Ee, en hani ölümle ilgili e, çıkmasını beklediğimiz en e, yerinde duygu zaten özlem duygusu, e, ilişkili, yani ölümle ilişkilendirdiğimizde. E, bu birkaç ay önce, hani ne kadar süre bilmiyorum tam olarak ama e, yasın, yasın da belli evreleri var zaten. İlk önce inkar evresi var. Daha sonra e, şok, inkar, uyum sağlama e, evreleri var ve e, bu uyum sağlama evresinde de e, özlem, üzüntü gibi duyguların çıkmasını bekliyoruz biz zaten. E, bunu sizinle tekrar konuşalım, olur mu? Zaten e, Demet Hanım, e, hani yakın temas.
Evet, yani hani bir de şöyle de bir şey var. E, gerçekten ölüm hayatın bir parçası. Biz yine bence bu anne baba olarak yine bizim kaygımız aslında. Ölümle ilgili bize çok soru geliyor gerçekten. E, bu bunu deneyimlemesi duygusal olarak kötü bir şey değil zaten. Yani hani bunu da yaşayacak, bu duyguyu ifade etsin, işte ağlayacaksa ağlasın, işte konuşmak istiyorsa konuşsun.
Hı hı.
Hani siz bu süreci ne kadar normalleştirirseniz o kabul evresinde daha hızlı geçiyor yani. Tabii ki ilk önce işte dediğim gibi inkar var, işte şok var, inkar var, depresyon var, hepsi bunların var. Ama o kabul evresine geçebilmenin yolu da bu evreler, evreleri yaşayabilmek aslında. Dolayısıyla yine hani böyle aman çocuğum travma yaşar mı diye bir şey yok. Hani hayatının bu evresinde bunu yaşamak, onun için sen bu konuda zaten uzmansın. Yani senin yaşadığın şey, travmalar bizi nasıl e, ge- şey geliştirir, büyütür. Belki bununla ilgili de bir canlı yayın yaparız. Çok da güzel olur.
Ee, bu da bir aslında hayatın bir gerçeği, evresi.
Olabilir.
Bunu sağlıklı bir şekilde e, bitirebilirse ileride yaşayacağı durumları da daha iyi, daha sağlıklı transfer edebilir diye düşünüyorum. O yüzden anne baba daha kaygılı oluyor bu noktada. Ölüm meselesi olduğu için.
Evet.
Çünkü hepimiz için kaygı verici bir durum.
Ee, bizim YouTube kanalımızda da var zaten çocuklarla ölümü konuşmak diye bir e, şeyimiz var.
Evet. Evet.
Hani benim e, çektiğim bir e, video var. Hani onu da e, bir kez daha izleyebilirsiniz belki çocuklarla. Hani ölüm kavramı nasıl anlatılır çocuklara. Bununla ilgili olarak kaynaklar var. Pek çok kaynak var. E, ben de hatta geçen Evet evet geçen travma sempozyumunda e, hani biblioterapi e, çocuklara ölüm ve yası anlatmak üzerine zaten bir seminer vermiştim.
Kitaplar var. Kitapları. Çocuk kitapları var.
E, bununla ilgili olarak kaynakları da e, post olarak paylaşalım.
Hı hı.
E, hani çünkü kaynakların da nasıl kullanıldığı çok önemli, nasıl seçildiği çok önemli. E, onları da hani böyle ayrı ayrı paylaşmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bir de hani kitabı çocuk acaba okumak o anda isteyecek mi, istemeyecek mi? Hani bu konuda da çocuğa e, bırakmak gerekiyor.
Evet.
E, beş yaş öncesi kreş seçimken e, kriterler, hususlar nelerdir? Kreş seçimiyle ilgili e, dikkat edilmesi gereken en temel nokta herhalde e, öğretmen yeterliliği olabilir ya da öğretmenin yaklaşımı olabilir, bilmiyorum. E, sen ne, ne diye düşünüyorsun?
Ben soruyu göremiyorum. O kadar hızlı akmış ki sorular. Ben e, soru ne? beş yaş öncesi şimdi dikkat edilmesi gereken kriter ve hususlar nelerdir? Bence ilk önce eve yakınlık. <laughs> Hep bunu söylüyorum. Eve yakın bir yer yani çocuğun. Çünkü bazı ebeveynler işte aman çok iyi kreşmiş diye böyle bir iki saat çocuğun e, işte serviste gitmesini falan göze alıyorlar. Bence iyi bir öğretmen. E, ve yine sizin beklentilerinizle alakadar bir şey. Bence beş yaş çocuğun o oyun çocuğu zaten. E, bu noktada hani farklı işte ne bileyim Montessori okulları var, işte ne bileyim daha oyun odaklılar var ya da akademik odaklı bir takım e, kreşler var.
Hı hı.
Yine sizin beklentilerinizle alakadar bir şey bu. E, ben daha çok oyun odaklı e, şeylerin, kreşlerin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyun çağı zaten akademik e, şeyleri bir şekilde ileride e, görecek. Mesela bu da kültürel bir fark. Amerika'da yani Montessori okulları da var ama akademik odaklı okulları daha çok tercih ediyorlar. Çünkü akademiyi, e, başarıyı aşırı önemseyen bir toplum. E, ama hani bunun da dezavantajları olduğu birçok araştırmada zaten e, ortaya konmuş artık. E, dolayısıyla ben en önemli şey e, ne, ne, nasıl bir yaklaşım e, gösteriyorlar.
Hı hı.
Özellikle disiplin konusunda. Mesela bak bununla ilgili çok fazla soru geliyordu bir dönem. İşte e, ceza, ödül ceza sistemi mesela be, şey kreşte nasıl? Yani hani gidip soracakları şeylerden biri bu. Hani çocuğun kurallara uymazsa nasıl bir tepki veriyorsunuz? İşte time out'ı anlattık birazcık.
Hı hı.
Mesela time out Artık yani yapılan araştırmalar bunun çok sağlıklı olmadığını gösteriyor. E, time out uygulayan çok fazla kreş var ve aile bununla ilgili sıkıntı yaşıyor. Ya da ne bileyim çocuğu işte alışma sürecinde anneyi istemiyorlar, dışarıda bırakıyorlar. Çocuk işte alışma sürecini çok e, zorlayıcı atlatabiliyor. E, bunların önemli olduğunu düşünüyorum ben genel olarak.
Hı hı hı. Evet, e, yani bu yine ebeveynlerin beklentileriyle çok alakalı dediğin gibi İzmir'de de mesela şu anda e, beş yaşta okuma yazma öğreten kreşler var. E, hani benim çalıştığım eğitim kurumunda böyle bir durum söz konusu değil yani ve bizim bakış açımıza göre de bu doğru değil.
Hı
Çünkü bahsettiğin gibi biz olabildiğince oyun odaklı e, ama temel hani e, hani okuma yazmaya hazırlık becerilerinin kazanılması adına hani kalem tutmadır, ondan sonra hani ufak tefek e, ince motor kas gelişimini destekleyecek aktivitelerdir.
hı. Hı.
Bu tür şeyleri, çalışmaları e, zaman zaman çocuklar yapıyorlar. Ama onun dışında okuma yazma
Evet, ama ha, devam et, pardon sözünü.
yerine çocuğun e, oyunla e, bu süreçte hani okula uyum sağlama, e, okullu olma, e, bu kültürü edinme gibi e, becerileri, e, sosyalleşme gibi becerileri çok daha ön planda tutulmalı e, diye düşünüyorum. Hani bu da benim görüşüm açıkçası.
Evet. Ben, ben de öyle düşünüyorum ama mesela deneyimsel olarak sorarsan bizim deneyimimizde tam tersi. Ee, mesela ben Montessori okullarını çok beğeniyorum. Ee, yani çünkü çocuk çocuk e, yönelimli, çocuğun hani kendi e, isteğine göre yönelimli bir okul. Ee, ama ben mesela kendi çocuğum biraz daha akademik e, ilgi ala, yani ilgi alanı akademik şeyler olduğu için öyle bir yere göndermek istemiyorum. Çünkü biliyorum ki bu sefer sürekli akademik şeyleri yapacak bu çocuk. Yani sadece gidecek sayılar vesaire bunları yapacak.
Hı hı,
Çünkü normalde onlarda yapılandırılmış bir sistem yok.
hı hı, hı hı,
İşte şimdi şu zamanı, şimdi bu zamanı yok. Çocuk serbest yani sürekli kendi hızına göre hareket ediyor. E, dolayısıyla ben daha yapılandırılmış bir okul tercih ettim mesela o dönemde. E, çünkü farklı şeylere de maruz kalsın istedim. Ve burada çocuğun özelliği bence önemli.
hı hı.
Yani buna karar verirken biraz da çocuğunuzun ilgi alanları ne, neye daha çok eğilimli, neyi daha çok seviyor ya da ne alanda gelişmesi gerekiyor. Ona göre karar verebilirsiniz. Ama en temel olarak bence üç şey, yani yakınlık, öğretmenin nasıl yaklaştı?
Gelişmesini istiyorsun.
Çünkü sizden sonra ilk önce sizden sonra ilk ilişki kurduğu insan öğretmeni olacak. Üçüncü de disiplin anlayışları. Bence bu üçü önemli diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, son bir soru alalım, ondan sonra sonlandıralım mı? Ne dersin? Çünkü ikinci saatin içine girdik.
Tamam, evet. Evet.
on sekiz aylık bebeğim var, sarılarak uyuyoruz ama uyurken beni çimdikliyor. Ee, ciddi anlamda canımı yakıyor. Bu hareketi yapmazsa uykuya dalamıyor. Nasıl vazgeçirebilirim? Bağlantım gitti tekrar. Evet. Ee, Şimdi e, geçiyor yani on sekiz aylık süreçte biraz önce söylemiştik, e, işte çimdikleme, ısırma, e, vurma, itme gibi durumlar çocukların e, gerçekleştirdiği davranışlar arasında.
Hı.
E, benim de küçük oğlum öyleydi. E, çimdiriyordu çok fazla e, o yaşlarda. E, ve dokunmadan da uyuyamıyordu. E, bazı şeyler de mizaçla çok alakalı diye düşünüyorum.
Evet, bu konuda sen bayağı deneyimlisin.
E, bunu
Üç çocuk annesi olarak sen bunu söyleyebilirsin.
evet, evet.
Eminim farklı özellikleri olmuştur yani.
Üçü de çok farklı şekilde uykuya geçme e, deneyimi yaşadılar. E, hala daha da öyleler. E, hala daha mesela küçük oğlum <laughs> yedi yaşında olmasına rağmen e, uyurken mutlaka hani birilerine dokunma ihtiyacı hissediyor.
Hı.
E, bu, bu biraz da hani o uykuya dalma süreciyle ilgili dediğim gibi yani mizaçla da çok alakalı bir durum. E, o daha dokunsal bir insan. Yani hayatı dokunarak deneyimleme e, taraftarı olan bir insan. Zaten kendisi şu anda uyumadığı için tekrar geldi yanıma. O yüzden de bitirsek iyi olacak diye düşünüyorum.
Evet, evet, aynen.
E, dolayısıyla e, hani e, ister istemez e, bu, bu tür şeyleri yaşayabiliyoruz. Kabul etmek gerekiyor her şeyden önemlisi.
Evet. Ya belki orada şey olabilir.
E,
Biraz davranışı değiştirmek açısından belki işte hani böyle uykuya geçiş nesneleri var. Uyku arkadaşı deniyor onlara. Merhaba.
hı hı.
<laughs> Uykusuz bıraktık seni.
Merhaba.
Merhaba. Belki uykuya geçiş nesnesi kullanılabilir. Uyku arkadaşı deniyor. Yani güvenli bazı oyuncaklar var. Öyle bir şey olabilir. Ama bunu birdenbire hani uzaklaştırmak da o güven, güvenli ilişkiyi zedeleyebilir. Ama geçecektir. Yani herhalde hayatı boyunca sizi cimdirmeyecek. Yani bir noktada geçecek diye düşünüyorum.
E, Enes'e soralım. Enes'ciğim, e, nasıl geçti senin bu cimcirme şeyin, davranışın?
Hı.
Hatırlıyor musun?
<laughs>
Ha?
Güzel.
<laughs> Güzel geçti. <laughs> Güzel geçti.
Yani tabii şöyle bir şey.
Geçti yani artık.
Her çocuğun da kendine özgü bir takım davranışları var aslında. Yani işte hepimiz otursak çocuklarımızın farklı tutum ve davranışlarını düşünsek var yani. Farklı gelişen yanları var, farklı tepkileri var. Bu da doğal bir şey. Ama tabii burada biraz can yanması, işte biraz da şey düşünmüş, ebeveyn şey yazmış. Acaba psikolojik bir sebep olabilir mi ağzım diye. Ee, yok, zannetmiyorum psikolojik bir sebep olacağını. Bu hani görülebilen şeylerden biri. Ama dediğim gibi böyle güvenli bir uyku arkadaşıyla e, belki sorunu çözebilirsiniz. Biri demiş ki soruma cevap verin lütfen. Bilmiyorum soruyu ben.
Ah, Merve yazmış bir de. E, gece anne baba yatağına dalmaları ne yapacağız? Dört yaş. Ne yapacağız? Gece anne baba yatağına gelme meselesini. Yedi yaş. Kaçma, gel buraya. <laughs> Vallahi Merveciğim ben.
Valla benim bu konuda da çok kişisel bir deneyimim olduğu için şimdi size öğretsem de bilemeyeceğim. Yani uyku soru, uyku olayı birazcık farklı değerlendirdiğim bir durum. Ee, hani bir yani çok da uzmanlığım olduğu bir konu değil ama bence hani çocuğun buna bir ihtiyacı varsa o ihtiyacın giderilmesi gerektiğinden yana olduğum için hani dört yaşındaki bir çocuk işte dalıyorsa bir sebebine bakmak lazım.
Evet.
Belki yeniden sınırlandırmalar e, yapmak lazım. Ne bileyim işte kapıyı çal ve bir şeye ihtiyacın varsa ben senin yanına geleceğim gibi. Hani bu davranışından tamamen vazgeçmesini beklemek pek e, ne gerçekçi bir bakış açısı olmuyor.
Büyüdükçe vazgeçiyorlar. Ee, bir de öyle de bir durum var.
Şu duymuş. Merhaba, ben yedi yaşında bir kız babasıyım. Kızım beni hiç dinlemiyor. Hiçbir konuda sürekli bağırıyor. Hep bana karşı geliyor. Şimdi o kadar genel bir soru ki hani e, belki D M'den siz bu soruyu yazarsanız yardımcı olmaya çalışalım diyelim. Çünkü sormamız gereken bir sürü soru var. Yani hani şimdi çok kişisel bir mesele şimdi.
Evet.
Hani neden o böyle oluyor? Ne zamandır bu böyle? Nasıl bir zaman geçiriyorsunuz? İlişkiniz nasıl? Hayatında herhangi bir değişiklik oldu mu? Hani bizim terapi sürecinde de yaptığımız şeyler bunlar. İlk önce bir sorunu tespit etmeniz gerekiyor ki bir çözüm gerçekleşsin. Hani bu kadar genel bir soruya verebileceğimiz cevap hiç sağlıklı olmayacaktır yani.
Hı hı. Evet. Ya bu uykuyla ilgili olarak da şey hani yine şeyi de tespit etmek gerekiyor. Hani ne oluyor da acaba gece kalkıp yatağa gelme ihtiyacı hissediyor.
Evet.
Ee, hani onu da iyi incelemek lazım detaylı bir şekilde tekrar e, ele almak gerekiyor çocukla olan e, ilişkimizde. Evet, kulaklandım.
Evet. Yani çünkü hani nasıl gelişmiş? Hani bugüne mesela sen işte Enes'le değil mi? Hani birlikte yatıyorsun mesela, işte onu uykuya daldırıyorsun vesaire.
Uykuya evet.
Evet. Yani hani ben de öyle hala yedi yaşında hani mesela hala işte kitap okuyoruz. Ondan sonra işte yanında biraz kalıyorum. Yani ben hani bunun bu kadar şey, yani yedi yaşında bir çocuk işte tek başına uykuya dalmalı. Evet dalmalı ama her çocuğun da farklı ihtiyacı olabilir. Ben çocuk ihtiyacına göre yönlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Her şeyin değil bu arada. Bazı şeylerin. E, orada bir ihtiyaç varsa e, onu gidermek gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, o kadar da takılmamak gerekiyor yani.
Ee, geçenlerde ben uyumuş kalmışım Enes'in yanında. Bir baktım e, gece işte üç gibi dört gibi filan yatakta ben yatıyorum sadece. Enes yok. Allah Allah dedim. Sonra, <laughs> sonra gittim bir baktım.
Onu söyleme anne. Söyleme anne.
<laughs>
Söyleme anne, seni gördüm orada.
Tamam.
Orada seni gördüm.
Tamam. Evet ben ben beni bırakmış gitmiş mesela. Ee, sonra konuştuk. Dedi ki sizin yatak çok rahat. Ben o yüzden geliyorum sizin yatağa dedi. Yani Yani böyle rasyonel bir sebep de olabilir bunun altında yatan. Hani yatak rahat.
Öyle. Hani bir de şey der mesela Arel daha küçük yaşta şey diyordu böyle. Diyorum hani niye geliyorsun? Bir işte gecenin bir yarısı bakıyorsun bizim yatağa gelmiş. İşte kokunu çok özlüyorum anne. İşte seni çok özlüyorum anne. Çünkü sizi çok seviyorum anne. E tabii ki hani bu, bu öyle şeyler olduğu zaman hani biz şey diyoruz. Ay kıyamam işte.
Kıyamıyoruz.
Ama dediğim gibi yani burada çok uyku meselesi ta bebeklikten itibaren oluşturulan bir yapı meselesi. Yani ilk nasıl başladı, nasıl ilerledi, işte çocuk oldu, ister istemez daha fazla onların yanında oluyoruz. İşte ateşlendiği zaman sürekli kontrol ediyoruz. Aynı odada yatıyorsun vesaire. Çok bu da bireysel bir şey bence. Hani orada genellemenin çok kolay olmadığını düşünüyorum. Çok da stres yapılacak bir mevzu. Çünkü bir yaşta zaten isteseniz de sizi odanıza almayacak. Yani isteseniz de beraber uyuyamayacağınız bir
Evet evet öyle tabii tabii canım, yani işte dokuz yaşında abileri var artık, onlar hani e, önceden ışıksız uyuyamıyorlardı, şimdi ışıkla uyuyamıyorlar. Hani ışığı da kapatın, ondan sonra işte hani varsa e, hafif bir müzik açın, E, hani relax rahatlatıcı bir müzik olsun, öyle uyuyalım falan diye.
Anne, parmağını hareket ettirme.
Yani bu da değiş değişebiliyor çok da e, bunun üzerinde belki hani e, hayatımızda kaygı nesnesine dönüştürmemek gerekiyor.
Ya parmağını hareket ettirme.
E, Evet, kızımın cinsel içerikli sorulara nasıl cevap vereceğim diye konuştuğum kişi Ezgi.
İlişkiyi de zedele.
Ay Nildencim canım benim. Şimdi e, bir genç kızı var onun da artık. <laughs> Yıllar önce böyle bir şey yaşamıştık. Evet, yirmi altı aylık kızım var, inat ediyor. Yatağını odamdan ne zaman ayırmalıyım demiş. Bu uyku yatak meselesini konuştuk galiba. Sizi seviyorum, özlüyorum diyor. Uyuyamıyoruz. Ay evet, bazen oluyor işte. <laughs> O şeyler Merveciğim, o durumlar.
Yapabilirsiniz. Daha öyle bir çözüm olabilir. Ee, ama çok bireysel bir şey. Yani çocuk niye hani gerçekten gelmek istiyor? Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Hani uykuya nasıl dalarsa e, öyle e, devam etmek. Şöyle bir dönem olabilir. Uyurken uykudasın, okuyorsun, işte öyle uykuya daldı. Yanıyor. O zaman yine sizi istiyor. Çünkü ilk uykuya dalışı o şekilde. Dolayısıyla eğer yapabiliyorsanız aslında doğru olan işte kitap okuduktan sonra kendi kendine uykuya dalabilirsin. Yani bunu yapabiliyorsanız bunu yapın. Hani çözüm olarak.
Hı
Ben kitabımı okudum. Şimdi ben çıkacağım. Kapıdayım. Bir şey olursa yine seslenebilirsin. Ama uyuyabilirsin şeklinde. Ama dediğim gibi yani bu her ebeveynin yapabileceği ve e, uygulayabileceği bir şey değil. Gözler yakışıklı.
Evet, e, artık sonlandıralım mı?
Aynen. Aynen. E, çünkü uyku saati geldi.
Evet. Uyku saati geçti.
Onda uyku saati.
Çünkü bizde e, hani en geç onda zaten e, yatakta olunması gerekiyor. Bugün birazcık geçti.
Birazcık evet.
E,
Bizim de tahmin ettiğimizden daha uzun sürdü. Bizimkiler de dışarıda eve gelmek için arıyorlar.
evet.
<laughs> Ne zaman gelebiliriz?
Arkadaşları da vardı çünkü bu akşam. E, o yüzden hani artık sonlandıralım.
Evet.
E, bir de ben hani bir kitap önermek de istiyorum. Çünkü hani bu kültürel faktörlerden bahsettik. E, hani Amerika'daki kültürel yaklaşım, Kanada, Avrupa ülkeleri çok farklı, Türkiye çok farklı. E, sevgili Gülüş'ün e, Annelik Haritası kitabında hani bu kültürel faktörler de çok güzel ele alınmış. Ben çok beğendim Annelik Haritası'nı. Tavsiye ediyorum. Ee, hani basımını bulabilirlerse e, edinsinler. Çünkü çok güzel araştırmalara da yer vermiş kendisi. E, o yüzden bu kitabı da ben e, öneriyorum. E, edinebilirlerse e, ebeveynlik e, yaklaşımları
Evet. Satışı, satışı vardır diye düşünüyorum. Yoksa da yani Gülüş'ün de kendi hesabı var.
internet üzerinden var. Evet.
Oradan da ulaşabilirsiniz Gülüş'e nasıl temin edebileceğinizle ilgili.
Hı hı.
Ben de henüz okumadım ama merak ediyorum. Ezgi övdüyse güzel bir kitaptır diye düşünüyorum çünkü. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bazılarınız biraz daha geç geldi. İlk yayını kaydettik. Umuyorum yani kaydettiğimizi <laughs> düşünüyorum. Bunu da kaydederim. Görüşmek üzere diyorum.
Evet.
Güzel bir yayın oldu Ezgi. Böyle beraber ne güzel muhabbet ettik. Umarım herkes de faydalanmıştır.
Evet. Merve'nin e, kitabı da önerdiği kitap da çok önemli. Eskimo'lar bebeklerini nasıl sıcak tutar? O da kültürel faktörler açısından e, güzel bir kitap. E, biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için, sorularınızla, yorumlarınızla.
Evet. Cuma akşamınızı bize ayırdığınız için, e, belli başlı diziler varken e, buraya gelip bizi izlediğiniz için e, <laughs> teşekkür ediyoruz hepinize. Görüşmek üzere.
Sevgiler. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.